Boks hayatına 1967'de Ordu ilinde Kemal İnan'ın öncülüğünde başlayıp 1973 yılında askerlik dolayısıyla boksa ara verdi. 1975 yılında Samsun'da yapılan Türkiye Gruplar Boks Müsabakası'ndan sonra aktif boks hayatını bıraktı. 1977'den itibaren Ordu ilinde boks sporunu canlandırmak için boks il temsilcisi ve antrenör olarak Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde fahri olarak göreve başladı. 1992 yılında boks antrenörlüğünü şimdiki boks antrenörü olan Mustafa Genç'e devretti. Ancak federasyon temsilciliğini ise 2002 yılı sonuna kadar devam ettirdi ve sonrasında sağlık sorunları nedeniyle görevinden ayrıldı. Aynı zamanda 1977-2011 yılları arasında zamanının Bayındırlık ve İskan Müdürlüğü'nde görev yapmıştır. Evli ve iki çocuk babasıdır. Ordu'da boks sporunun yaygınlaştırılması ve gençlerin bu spora ilgisini artıracak faaliyetlerde bizzat görev almış ve gönüllü olarak daima boks sporunun yanında olmuştur. Antrenörlük döneminde yaklaşık olarak 500 sporcu yetiştirmiş ve bu sporcular arasından Türkiye'de milli ünvan almış birçok boksör olmuştur. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Sayın Yaşar Kırca'yı davet ediyorum.
Sayın hocalarım, ordumuzun güzide basın mensubu, hepinizi candan teşekkür ediyorum, hoş geldiniz diyorum. İl temsilciliği adına 14 yıl sonra bu turnuvayı düzenleyen, ahde vefa gösteren, ayrıca gençlik yıllarımın önemli kısmını ayırdım. Kusura bakmayın biraz duygusallaştım. Uzun yıllar Ordu'da boks sporuna hizmet ettiğinden dolayı Gençlik Spor İl Müdürümüz, dünya şampiyonumuz bu müsabakayı kendi adıma, Yaşar Kırca adına, benim adıma düzenlediğinden dolayı kendilerine minnet borçluyum. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Bana ne mutlu ki 1970 yıllarında boksun Ordu'da temelini ilk atmışım. Bu temeli atıp gençleri yetiştirip ve o gençlerimizin içinde de antrenör olarak dünya şampiyonu yetiştiren Büyük Mustafa Genç'e de teşekkür ediyorum. Şurada gördüğüm kadarıyla boksa gönül vermiş çok büyük gençliğimiz var. Bunların içerisinden de nice Mustafa Gençler çıkacağını ümit ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sporcularımızın ailesi, değerli büyüğüm, kıymetli abim, Yaşar abim, değerli hocalarımız, hakemlerimiz, sporcularımız, Akkuş'tan ve Altınordu'dan gelen kıymetli sporcularımız, hepiniz birinci Yaşar Kırca Boks İl Temsilciliği Turnuvası'na hoş geldiniz. Yaşar Kırca'nın Ordu boksuna katkısı büyüktür. İçinde bulunduğumuz salonun yapılmasından tutun da buradaki boks temellerinin atılmasına kadar, yani ömrü Ordu'daki boksun gelişimine adanmış bir yürektir diyebiliriz. Ordu'da bugün boks varsa Yaşar Kırca sayesinde vardır. Ben kendim de Mustafa Genç hocam, Yaşar hocamın öğrencisiydi, onun öğrencisiydi. Fakat Gümüşhane'de ilk maça çıkarken hocamın eli sakattı ve köşemde Yaşar Kırca hocam vardı. İlk çıktığım maçta köşemdeki antrenörümdü. Daha sonra rövanşta Ordu'daki maçta da ringde orta hakemdi. Gümüşhane'yle yaptığımız maçta. Yani bende anısı da büyüktür, değeri de büyüktür, Ordu'da da büyüktür. Gerek kişilik olarak, gerek boksa yaptığı hizmetler olarak gerçekten biz ona minnettarız. Ordu sporuna yaptığı katkılardan dolayı. İnşallah bu birincisi oluyor. Bundan sonraki turnuvayı inşallah iller arası yapıp daha büyük spor salonlarında daha güzel bir organizasyonla düzenlemeyi planlıyoruz. İnşallah bu Yaşar Kırca Boks İl Temsilci Turnuvası inşallah Türkiye'nin marka değeri olan turnuvalardan biri olacaktır. Burada da rahatlıkla bunun sözünü verebiliriz. Ben tekrar yarışmaya katılan sporcularımıza başarılar diliyorum. İnşallah Ordu olimpiyatlara sporcu gönderen, olimpiyatlarda madalya kazandıran sporcuların merkezi olacaktır. Bundan da kimseye kuşkusu olmasın. Hepinize başarılar diliyorum.
Kırmızı köşe Niyazi Özbey Artuş Belediye, mavi köşe Gökdeniz Taylan Gençlik Spor Pınarbaşı. Sonuç. Mavi köşe Anıl Keskin Merkez Spor Güçlü bir galibiyet.
Şimdi gel. Aferin oğluma. Çık çık oradan. Çık ya. Aferin, çok güzel. Aferin. Ya. Hadi oğlum. Başla hemen. Aferin. Köşeye at, köşeye. Köşeye at, vuruş yap. Niyazi. Çık yavrum ya. Niyazi. Elini kaldır. Evet, kaldır. Sen kaldır. Evet. Yumruk vur. Yumruk vur, yumruk. Köşeye çık oğlum. Koştuğun zaman köşeye çık.
Bu mücadeleden sonra kırmızı köşe Anıl Demir Merkez Spor, mavi köşe Emir Enes Taşkale Artuş Belediyespor.
Elini kaldır.
Sonuç 2-1 Mavi Köşe Gökdeniz Sağlam Gençlik Spor.